Ama bu çukur öyle bir yer ki baba. Sen çıkınca o senden çıkmıyor ya hani. Ama girince de sana hiçbir şey bırakmıyor. Ne umut, ne aşk, ne sevgi. Hiçbir şey be baba.
Her can bedenden ayrılır bir gün, her ağaç kuruyup devrilir bir gün.
Bizim ailede birine bir şey olacaksa bana olur.
Kavuşur bir gün, sonbahar gelir yaz savuşur bir gün.
Kanatlarımı kopardılar benim. Hiç kimse yoktu yanımda.
Ecel baki liman.
Öyle düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Sıra bana ne zaman gelecek onu düşünüyorum.
Dünya bir umman, ecel baki.
Burada kocaman bir çukur var. Yutuyor seni de yutuyor beni de.
Sevdiklerini korumak için kahraman olmaya gerek yok zaten.
O çocuğun adı Kahraman abi. Ben bir kahramanı koruyamadım. Bu kahramanı koruyacağım abi. Sen ne dersen de koruyacağım. Ne dersen de koruyacağım ben.
Benim kardeşim, senin kardeşin.
Her seda son
Koruyacaksın. Korurken öleceksin.
Sen bana babandan kalan tek hatırasın.
Benim kardeşim nerede çocuk?
Bir gün her nehir
Sen korkaksın. Zayıfsın.
Bir gün.
Ben günah keçisi olmaktan çok sıkıldım.
Bir gün bir çukur hepimizi yutacak.
Bir gün çekilir denizler, kaybolur izler, kapanmış gözler.
Ne olur kapıyı aç, ne olur.
Bir gün
Bitirdiniz beni, oldu mu?
Denizler.
Ne diyeyim ben Efsun'a? Senin hayatın s**tiler kızım, cehennemin dibini gördün sen. Bunun üstü var mı? Var mı bunun üstü? Ne diyeyim ben Efsun'a? Bununla yaşanır mı? Bununla nasıl yaşanır?
Ellerim, ellerim kan oldu ellerim.
Karışır bir gün her kalan yokluğa.
Hiçbiriniz orada değildiniz abi. Ben oradaydım ya, ben oradaydım. Ben oradaydım ben.
Ayrılır bir gün, her ağaç kuruyup devrilir bir gün.